Evet, gelişen dünya ile birlikte değişen ihtiyaçlar sadece maddesel anlamda değil, ruhsal anlamda da iyileşme arayışları doğuruyor. Çok küçük yaşlardan başlayan bu arayışlar beraberinde bazı kaygılar da getiriyor. Kadın veya erkek hepimizin çocukluk dönemi olsun, ergenlik, eğitim, iş, sosyal hayat veya aile içi ilişkiler olsun, iniş çıkışlar yaşadığımız pek çok zaman dilimi vardır. Bazen bu iniş çıkışlarda kendimize çözüm geliştirebiliyoruz ama işin doğrusu bir destek almamız gerekliliğidir. İşte bu destek kurumlarından biri de bugün Dalaman'da bugün itibariyle hizmet vermeye başlayacak. Biz de kurumun sahibi psikolog Aslı Aldemir Kartal ve eşiyle birlikteyiz, Emre Kartal'la. Efendim hayırlı olsun öncelikle.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Bugün Dalaman'da bir psikoloji merkezi, danışmanlık merkezi açıyorsunuz.
Evet.
Bayağı da yoğun bir katılım var.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ya tabii çok mutluyum, heyecanlıyım. Bugün benim meslek hayatımın ilk günü. Öncelikle gelen herkese çok teşekkür ederim. Sizlere de teşekkür ederim beni yalnız bırakmadığınız için. Çok sağ olun.
Mezuniyet ne zamandı?
2019.
2019, 5 yıl ara verip de mi açtınız yoksa daha önce bir dönem var mıydı?
Ya tabii. Ya online danışanlarım var. Online bir şekilde devam ediyordum.
Hı hı.
Şu an benim aktif bir iş yerimin olması bugün. Bugün itibariyle olacak.
Hı hı. Evet.
Bu süreçte çeşitli eğitimlere, etkinliklere, seminerlere katılarak kendimi geliştirdim.
Hı hı. Aslında az önce sonuçta da belirttiğim doğru şeyler miydi acaba ifadeler, kullandığım ifadeler? Hepimizin bu tür psikolojik desteklere ihtiyacımız var. Bunu yanlış anlamamak, yanlış değerlendirmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ya tabii insanımız olarak biz bedensel sağlığa çok önem veriyoruz ama biz psikologlar olarak, ruh sağlığı çalışanları olarak beden sağlığı kadar ruh sağlığının önemli olduğunu söylüyoruz her zaman. Tabii ki her zaman hepimizin ara ara ihtiyaçları oluyor. Yani ruh sağlığı da sağlığımızın ayrılmaz bir parçası.
Evet. Biz bunu çocukluktan almak gerekiyor değil mi? Bu tür şeyleri baktığımızda çocukluktan ilerleyen yaşlara kadar ergenliği de kapsayan, eğitim ve iş hayatını da kapsayan türlü dönemlerde benzer sıkıntıları atlatmakta sizlerin desteğine ihtiyacımız var.
Tabii ki bazı ruhsal problemler çocuklukta da ortaya çıkıyor.
Zaten biz ruh sağlığı çalışanları olarak çocuklar, yetişkinler, aileler, çiftlere hepsine yardımcı oluyoruz. Yani belli problemler evet çocukluktan geliyor söylediğiniz gibi.
Sizin en büyük destekçilerinizden birisi de yanınızda Emre Bey. Emre Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Ben öncelikle tabii ki eşimin her zaman yanındayım. Başarabileceğinden de kesinlikle hiçbir zaman şüphe duymadım. Bu konuda da kendisine kariyer hayatında başarılar diliyorum. Bu ilk adımında. İnşallah Dalaman ilçesi için ve çevre ilçeler de diyelim çok faydalı olacaktır. Kendisine sonsuz bir şekilde güveniyorum. Her zaman da yanındayım. Başarılar diliyorum kendisine.
Az önce Feyyat Bey'le de konuştuk, babasıyla da. Babasıyla da gurur duyuyor kızıyla ve sizinle tabii.
Çok sağ olsun. Tabii ki bizim büyüğümüz olarak da ebeveynlerimizin de çok büyük katkıları var. Hepsine de sonsuz teşekkürlerimiz var, şükranlarımız var. Haklarını ödeyemeyiz tabii onların da. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bu özel günümüzde bizi yalnız bırakmadınız, bizimle birlikte oldunuz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun tekrar. Son sözleriniz ne olur?
Ya benim son sözüm şu olur. Bugünüme gelmeme katkı sağlayan anneme, babama çok teşekkür ediyorum. Benden hiçbir zaman maddi manevi desteklerini esirgemediler. Tabii ki bugünün mimarı eşime de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar.
Ne güzel. Çok teşekkür ediyorum her ikinize de.
Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum. Hayırlı olsun tekrar.
Çok sağ olun. Çok teşekkür.
Evet, açılış programında şu anda sağ tarafımda Sayın Feyyat Aldemir var. Aldemir grubun sahibi. Efendim, kızınızın açılış töreni için, kızınızın iş yerinin açılış töreni için buradayız. Neler söyleyeceksiniz? Önce sizin düşüncenizi alalım.
Şöyle söyleyeyim, gerçekten mutlu bir günüm. Böyle güzel bir evlat yetiştirdiğim için vatana millete hayırlı olsun. İnşallah hayırlı bir şey olur. Her gelen bütün misafirlerime teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür.
Yanımda bir dostunuz var.
Evet.
Dolayısıyla Şefik Bey'e bir merhaba diyelim siz buradayken. Başkanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyiz artık şurada.
Yoğun bir tempoyu geride bırakıyorsunuz.
Son yoğun tempomuz yoğun. Son iki günümüz artık.
Evet.
Hayırlısıyla bu seçimi de kazanacağız.
Evet.
Yine kazanan biz olacağız. Şimdiden ülkemize, milletimize, vatanımıza hayırlı olsun.
Hemen işi siyasete getirdiniz siz.
Ama sen oradan girersen ben mecbur girerim. Çok beklediğim anlardan biri. Evet tabii öncelikle genç kardeşimize, Dalaman'ımıza hayırlı olsun.
Evet.
Açmış olduğu psikolojik merkezi.
Hı hı.
İnşallah tüm hastalarını iyi bir şekilde tedavi eder. Tedavilerde inşallah olumlu sonuç olur. İnşallah tüm hastalarda, yani herkes de psikolog üzerine psikoloji bozulmadan mı desem, nasıl tam anlatamadım ama
Aslında başkanım, aslında hepimizin bir psikoloğa ihtiyacı var benim gördüğüm kadarıyla.
ihtiyacı var.
Fakat biz bunu hani sanki şeymiş gibi düşünüyoruz.
Mutlaka ihtiyacı var. Sanki ruh bozulmuş gibi hastalık.
Saklanması gereken bir durummuş gibi ama hepimizin bir terapiye ihtiyacı var.
Yok, bence saklanması gereken bir olay değil. Evet efendim.
Dolayısıyla bu anlamda hakikaten biraz sonra açılışı yapılacak olan Aslı Aldemir Kartal'ın Psikoloji Danışma Merkezi Dalaman içinde bir değer olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Evet efendim. Evet efendim. Şimdiden kardeşimize hayırlı olsun. Tekrar Dalaman'ımıza, Muğla'mıza hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Rica ederim.
Evet, bir açılış programında yakaladık Dalaman Belediye Başkanı Sayın Muhammet Karakuş'u. Başkanım son iki gün artık siyasette ama siz aynı zamanda açılışları da kaçırmıyorsunuz, takip ediyorsunuz.
Öncelikle inşallah diyorum ülkemize, Muğla'mıza, Dalaman'ımıza hayırlısı neyse öyle olsun diyorum. Bizim için önemli olan huzur. Huzur içinde bir olay çıkmadan, birlik beraberlik içinde seçimler demokrasinin bir gereğidir. Kazanan tarafa hayırlı uğurlu olsun demekten öte geçemeyiz. İnşallah 14 Mayıs akşamı Dalaman'da, Muğla'mızda, ülkemizde birlik beraberlik içinde inşallah seçim sürecini tamamlarız diyorum.
Siz bu süreçte çok yoruldunuz zaten. Bu tür açılışlarda da aslında biraz keyif alıyorsunuz.
Evet, yani Dalaman güzelleşiyor.
İnsanlarla daha çok bir arada oluyorsunuz. Evet.
Her açılışta Dalaman'ın vizyonu değişiyor.
Hı hı.
Bundan dolayı bir Dalaman Belediye Başkanı olarak katkısı olan ben kimliğiyle değil, biz Dalaman'ı güzelleştirmek için hep birlikte hareket ettiğimiz için emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten birlik, beraberlik farklı bir şey. Biz bunu Dalaman'da sağladık. Siyasi parti arkadaşlarımız da hep beraber oturuyoruz, bunu konuşuyoruz. Yani Dalaman'da herhangi bir sıkıntı olmayacağını biliyorum. Bundan dolayı da siyasi parti önderleri arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İnşallah Dalaman daha güzel olacak. Hep birlikte, beraberce, birlikte büyüyeceğiz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Değerli konuklarımız, açılışımızda bulunduğunuz için teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Güzel düşünen güzel görür, güzel gören hayatında lezzet alır diye bir düstur vardır. Hepimiz çok yoğun çalışmıyor muyuz? Bu yoğun çalışmanın içinde bazen birçok şeyi düşünmek zorunda kaldığımız anlar vardır. Çocuklarımızın sorunları, çevremizle ilgili sorunlar, ailemizle ilgili sorunlar. Bu sorunların içerisinde bazen duygularımız o kadar karışır ki bunlara çözüm bulmakta zorluk çektiğimiz anlar olur. Böyle durumlarda danışacak birine ihtiyaç duyarız. Bu danışacağımız kişiler psikologlardır. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Açılış konuşmasını yapmak için Sayın Kaymakamımızı takdim ediyorum.
Sayın Belediye Başkanımız, çok kıymetli siyasi partilerimizin ve sivil toplum örgütlerimizin çok kıymetli temsilcileri, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz psikoloji üstüne eğitim alan bu kardeşimizin bu muayenehanesinin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Benden önceki konuşmacı arkadaşım da söylediği gibi bazen hayatın yükü altında kalarak zor şartlar yaşayan insanlar olabiliyor. Tabii bu böyle durumlarda destek almak ihtiyacı hasıl oluyor. Önceden bu tür psikologdan gidip ondan bir danışmanlık almak falan bazen kötü karşılanırdı belki. İnsanlar ayıplardı. Artık hep birçok insan, aramızdaki birçok insan artık bu yola başvuruyor. Yani artık psikoloğa gitmek ayıp bir şey değil, hatta bir gereklilik. Çünkü dediğimiz gibi bazen zorlandığımız anlar oluyor. Bu anlarda da desteğe ihtiyaç oluyor. Bu desteği sağlayacak kişiler de tabii psikolog arkadaşlarımız veya psikiyatr arkadaşlarımız oluyor. Bu anlamda bugün burada çok güzel bir birlik de görüyorum ben. Biraz önce de söyledim, tüm gayrimenkul sektörü, emlak sektörü ve diğer arkadaşların hepsi burada. Feyyat Bey'i ben gayrimenkul sektöründen doğru tanıdığım için maşallah çok güzel bir birlik ve beraberlik sağlamış. Demek ki etrafında çok sevilen, sayılan bir arkadaşımız. Onun evlatları da tabii yetiştirdiği evlatlar da çok saygıdeğer insanlardır. Bu anlamda psikolog muayenehanesinin açılışına hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah kazasız belasız işlerini, faaliyetlerini devam ettirir ve hayırlı ve bol bereketli kazançlar sağlarlar diye temenni ediyorum. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Alihi ve sahbihi ecmain. Huzuruna geldik, ellerimizi sana açtık, yalvarıyoruz. Ümmeti Muhammed içinde bulunan işten şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Muzaffer eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu iş yerinin açılışını öncelikle iş yeri sahiplerine, Dalaman'ın bu iş yerinin hayırlara vesile olması için Allah rızası için El Fatiha.
Yatırıyorlar da çocukluğuna dönelim diyorlar ya.
Buraya girdim, psikolojim düzeldi. Çıkabilirim.
3-12 yaş grubu. Çocuklar ergen de olacak tabii. Yetişkin, çocuk, ergen.
Burası çocuk için değil mi?
Evet, çocuklar kendini ifade edemediği için biz onlarla oyun oynayarak bu süreci ilerletiyoruz. Burası da çocuk oyun alanı.